Ülkemizde ve ilimizde vaka sayıları artmaya devam ederken aralarında Kayseri'nin de bulunduğu on üç ilimizde antikor testleri yapılacağı duyuruldu. Normalleşme süreciyle birlikte her türlü tedbiri bir kenara bırakan vatandaşlar koronavirüs vakalarının artmasına neden olurken aralarında Kayseri, İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli, Konya, Tekirdağ, Adana, Sakarya, Gaziantep, Manisa, Eskişehir, Bursa illerinde antikor testlerinin yapılacağı açıklandı. Peki nedir antikor testi ve ne işe yarayacak? İnsanlar hastalığa yol açan virüsler gibi yabancı bir patojene maruz kaldıklarında vücutta kan ve dokularında yaşayan antikorlar üremeye başlar. Bu proteinler virüse yapışarak kendisini kopyalamasını ve enfeksiyonun vücutta daha fazla yayılmasını engeller. Antikor ya da seroloji testi vücudun bu antikorları üretip üretemediğine bakıyor. Bu antikorların tespit edilmesi kişinin çok büyük ihtimalle koronavirüs geçirdiğini gösteriyor. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.